Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Ben Merve Albayrak. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da görmüş olduğunuz üzere son zamanlarda sosyal medyada viral olmuş, akıl almazlıklarla ve büyük bir gizemle dolu olan tüyler ürpertici bir olay hakkında, yani Marie Carlson olayı hakkında konuşacağız. Ama öncesinde eğer küçük işletmeme destek olmak isterseniz Instagram sayfamızı ve satış hesaplarımızı açıklama kutucuğuna ve sabit yoruma bırakıyor olacağım. Ayrıyeten videomu beğenip yorum yapıp arkadaşlarınızla paylaşarak veya kanalıma üye olarak da bana destek veya motivasyon sağlayabilirsiniz. Hatırlatmalarımı yaptığıma göre bugünkü videomuza geçelim istiyorum. Bugün sizlerle birlikte Mary Jane Carlson hakkında konuşacağız. Mary 7 Ekim 1974'te Filipinler'de bekar bir annenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Ancak hayatı daha başladığı ilk andan itibaren büyük bir mücadeleyle devam etmekteydi. Çünkü annesinin iddialarına göre babası belli değildi ve genç kadın kızını tek başına bir şekilde büyütmeye çalışıyordu. Ancak Mary çok geçmeden çocukluk yıllarında Amerikalı bir adam tarafından evlat edinildi ve onun diğer çocuklarıyla birlikte ve karısıyla birlikte yaşamaya başladı. Bu Amerikalı adam ona her zaman için çok iyi davranıyordu. Sanki ailesinden biriymişçesine ona yanaşıyordu. Öte yandan adamın ailesi de aynı şekilde Mary'yi sarıp sarmalamışlardı, kucaklamışlardı ve bu da haliyle küçük çocuğa büyük bir umut vermekteydi. Yani tüm bunlar onun için yeni bir başlangıç ve bir daha eşine çok az rastlanabilecek, belki de bir daha hiçbir zaman rastlayamayacağı büyük bir fırsatmış gibi görünüyordu. Mary'nin yeni ailesi onu gerçekten kucaklamış gibiydiler ve o da bu ailenin bir parçası olabilmek için elinden geleni yapıyordu. Özellikle kardeşlerinden biri olan Esther ile vakit geçirmeyi ailenin diğer üyeleriyle vakit geçirmekten çok daha fazla seviyordu. İki çocuk gerçekten çok iyi anlaşmışlardı. Günün büyük bir kısmını birlikte şarkılar söyleyerek, kendi oyun alanlarını kurarak geçiriyorlardı. Aralarında sanki gerçekten kardeşmişçesine böyle çok büyük, çok güçlü bir bağ oluşmuştu ve bu da hem anneleri tarafından hem de babaları tarafından yakinen fark edilmekteydi. Buna anlam vermesi gerçekten çok zordu ki babaları bir gün karşılarına geçti ve aslında Mary'nin kendi öz kızı olduğunu aileye ilan etti. Şimdiye kadar Mary'yi bir kaçamak olarak gördüğünden ailesinden saklamış ve onu kendi ailesine evlatlık bir çocuk olarak sokmaya çalışmıştı. Ancak kardeşler arasındaki bağı gördüğünden ötürü müdür yoksa bu olayı ortaya çıkartacak bir şeyler yaşandığından mıdır bilinmez. Kendisi bunu açıklamak durumunda kalmıştı. Ancak bu durum beklediğiniz üzere aileyi böyle çok da derinden, çok da köklü bir şekilde etkilemiş gibi görünmüyordu. Tam tersine kardeşler aslında gerçekten kardeş olduklarını öğrendiklerinde, yani babalarının ortak olduğunu öğrendiklerinde aralarındaki bağ hiç zedelenmemişti. Çünkü ortada bir hata vardıysa bile bunun tamamen babalarına ait olduğunu farkındaydılar.
Bu yüzden de bu yeni gelişme onların arasındaki bağı sadece daha fazla güçlendirdi. Hatta Esther bu konuda Mary'e o kadar çok destek olmaya çalıştı, onu o kadar çok ailenin içinde tutmaya çalıştı ki günden güne daha da yakınlaştılar ve özellikle gençlik yıllarına denk geldiklerinde Mary üvey kardeşi Esther'le birlikte evden ayrıldı ve bir karaoke barın arkasında yer almakta olan bir apartman dairesine taşındılar. Yani iki kız kardeş sadece kendilerinden oluşan bir düzen ve yeni bir hayat inşa etmek istemekteydiler. Haftanın birçok gecesini evlerinin karşısındaki karaoke barda ikili olarak karaoke yaparak ve böyle bir şeyler içip eğlenerek geçiriyorlardı. Her yer rengarenkti, pembeler, morlar tam da ikisinin sevdiği şekildeydi. Bu yüzden de gençlik yılları onların ileride de böyle daima gülümseyerek hatırlayacağı şekilde geçmekteydi. Özellikle Mary'nin üvey kız kardeşi Esther'in söylediklerine göre kız kardeşi böyle o kadar iyimser, o kadar anlayışlı, o kadar olumlu bir insandı ki çevresinde gördüğü güzellikleri böyle sürekli olarak diğer insanlara da göstermeye çalışırdı. Ve sürekli olarak bir şeylerden bahsederken çok güzel, çok güzel şeklinde tabirler kullanırdı. Örneğin güzel bir çiçek görürse hemen baksana çiçek ne kadar güzel veya işte güzel bir ev görürse baksana şu ev ne kadar güzel şeklinde sürekli böyle güzel şeyleri de etrafındaki insanlara işaret etmeye çalışıyordu ve tüm bu güzellikleri diğer insanlar da onun penceresinden görsünler diye uğraşmaktaydı. Mary çok geçmeden sık sık gidip geldikleri bu karaoke barda Jeff Carson adında bir adamla tanışarak bir evlilik gerçekleştirdi ve ikilinin bu evlilikten bir kız çocukları dünyaya geldi. Ancak mutlulukları çok da uzun sürmemişti çünkü Mary bir takım akıl hastalıklarıyla mücadele etmeye başladı ve özellikle evlendikten sonra ortaya çıktığı iddia edildiğine göre Mary'nin küçüklüğünde bir istismar geçmişi vardı. Yani başına aile üyelerinin iddialarına göre talihsiz bir olay gelmişti ama bunun detayları da tam olarak bilinmemekteydi. Yani kim tarafından, hangi yaş aralığında, ne şekilde böyle bir olay gerçekleştirilmişti bilemiyoruz. Ama özellikle Mary kendi kızını dünyaya getirdikten sonra travmaları tetiklenmeye başladı ve böyle bir takım kaygı bozuklukları yaşamaya başladı. Yani bu küçük kız için yeterince iyi bir aile olamamaktan korkuyordu, onu koruyup kollayamamaktan korkuyordu. Belki de aynı şeyleri kendi kızının da yaşamasından korkuyordu. Üstelik böyle kendi kaygılarından veya işte kendi düşüncelerinden kocasına bahsetmeye çalıştığı zamanlar oluyordu. Ama kocası da yine çevrelerindeki insanların iddialarına göre böyle biraz kendi halinde gizemli bir adamdı. Hatta yine iddialara göre kendisinin bir FBI çalışanı olduğunu iddia edenler dahi vardı. Yani insanlar onun neyle uğraştığını, tam olarak dışarıda ne şekilde vakit geçirdiğini veya kafasının içindeki düşünceleri bile çok öngöremezlerdi. Bu yüzden de Mary ne zaman kendi kaygılarından, kendi düşüncelerinden bahsetmeye çalışsa tüm bunlar kocası tarafından böyle çok da ciddiye alınmazdı.
Bu da haliyle Mary'yi kendi iç dünyasına dönmeye teşvik etmekteydi. Zaten daha sonrasında Mary'e kaygı bozukluğu ve bipolar teşhisi konuldu. Bu yüzden de bir ilaç tedavisine başlamıştı. Ama tüm bunlar süreci çok da iyileştiriyormuş gibi görünmemekteydi. Mary bir türlü kendisini kocasının dünyasına ait hissedemiyordu. Bir aidiyet hissi uyanamamıştı kendisinde. Bu yüzden de anlaşmalı olarak bir boşanma davası açtılar ve bir süre boyunca genç kadın kızıyla birlikte yaşamayı deneyimlemeye çalıştı. Ama evliliği içerisindeyken birçok hayalinden, birçok önceliğinden vazgeçmişti. Örneğin en büyük hayallerinden birisi bir polis memuru olabilmekti ama polislik eğitimini bile yarım bırakmıştı. Bu yüzden de boşandıktan sonra tekrardan eğitim hayatına veya tekrardan çalışma hayatına dönebilmek, bir işe girebilmek, bir para kazanıp hem kendisinin hem de kızının geçimini sağlayabilmek ona çok uzak bir ihtimal gibi görünmeye başladı. Zaten henüz kafasının içindeki sesleri bile susturabilmiş değildi. Yani kendisini iyileştirebilmiş değildi. Bu yüzden de bir kez daha kocasıyla anlaşmalı olarak kendi kızlarının velayetini kocasına verdi. Çünkü çok iyi biliyordu ki kocası bu küçük kızı daha iyi koruyup kollayacak ve onun bakımını daha iyi üstlenebilecekti. Bu dönemde Mary tamamen yalnız kalmasıyla birlikte evinin yakınlarında James Flander adındaki bir adam tarafından kurulmuş bir kiliseye gidip gelmeye başladı. James Flander gerçekten çevresindeki insanlar tarafından çok fazla seviliyordu. Çünkü o çevresindeki insanlara göre etrafına neşe ve nezaket saçmaktaydı. Herkese karşı çok anlayışlıydı, herkesi saatlerce dinler, saatlerce akıl verirdi ve herkesi tüm hatalarıyla kucaklıyormuş gibi görünüyordu. İşte bu dönemlerde Mary'e en iyi gelen insanlardan biriydi. Mary ne zaman kiliseye gitse ve James Flander ne zaman vaaz vermeye başlasa genç kadın vaazın sonuna kadar otururdu ve James'in ağzından çıkan her sözü an be an gözünü bile kırpmadan dinlerdi ve onun ağzından çıkan her bir söz Mary için böyle altın değerindeydi. Kısa süre içerisinde Mary, James ve onun eşi Tanya ile birlikte dışarıda da sık sık görüşmeye ve vakit geçirmeye başladı. Evet, anladığınız üzere James evli bir adamdı. Tanya adında bir karısı vardı ve çift böyle kendi istekleriyle, kendi içlerinden gelerek Mary ile görüşmeye ve bir şekilde böyle onu sarıp sarmalamaya, onu iyileştirmeye çalışmaya başlamışlardı. Mary bu dönemde çiftin arasındaki sevgi ve hoşgörüden gerçekten çok etkileniyordu. Artık kendisine bu kilisede yeni bir yuva bulmuş gibiydi. Mary de her gün hiçbir şekilde verilen hiçbir vaazı kaçırmadan kiliseye gidip gelirdi. Ancak Mary'nin kiliseye gidip geldiği bu son günlerde bol kıyafetlerin altında saklamakta olduğu çok büyük bir sırrı vardı.
Mary'nin karnı günden güne büyümekteydi ve giydiği kıyafetlerle bunu herkesten gizlemeyi bir şekilde başarmıştı. Genç kadın Haziran 2011'de, yani henüz sadece 37 yaşındayken Grace adını verdiği ikinci kız çocuğunu da işte bu şekilde dünyaya getirmiş bulundu. Bu haber kasabada hızla yayıldı ve haliyle yayılmasıyla birlikte Mary gerçekten büyük bir utanca gömülmüştü. Çevresindeki insanlar ve özellikle kiliseye gidip gelirken tanıştığı insanlar ona bu bebeğin babasının kim olduğunu sormaya başladılar. Ama Mary'nin herkese anlatmakta olduğu tek bir hikayesi vardı. Mary'nin söylediklerine göre kendisi son zamanlarda kısa süreli bir flört yapmıştı. Kısa süreli görüştüğü bir adam olmuştu. Ama kendisi hamile kaldıktan sonra bu adam kendisine çok kötü davranmaya başladı. Onu darp etmeye başladı, onu hor görmeye başladı. Tehditler, işte bağırıp çağırmalar, kötü davranmalar ardı arkası kesilmiyordu. Ve son olarak Mary'nin bu küçük kız çocuğunu, yani Grace'i dünyaya getirmesiyle birlikte bu gizemli adam da birdenbire ortadan kaybolmuştu. Sessiz sakin bir şekilde arkasında hiçbir iz bırakmadan ortadan kaybolmuştu. Yani Mary bir kez daha kızıyla birlikte yalnız ve çaresiz kalmış gibi görünüyordu. Bu kötü günlerde ise kendisine bir kez daha James ve Tanya çifti destek oldular. James ve Tanya bu çaresiz anne ve kızı sahip çıktılar. Hatta onlara kendi evlerinin kapısını açtılar ve bir yuva verdiler. James ve Tanya özellikle Grace'in üzerine o kadar çok düşüyorlardı ki onunla alışverişler yapıyorlardı. Onun tüm ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyorlardı. Yani sanki bu küçük çocuk kendi çocuklarıymış gibi davranmaya başlamışlardı. Ama yine de baktığınız zaman Mary için ve onun küçük kızı için ellerinden geleni yapıyorlarmış gibi görünüyordu. Ancak bir gün Mary sosyal medyasında hayallerini gerçekleştirmek için çok uzaklara gideceğini ve yeni bir hayata başlayacağını dile getirdiği bir açıklama paylaştı ve bebeğini de gerisinde bırakarak ortadan kayboldu. Mary'nin eski kocası Jeff bir şeylerin ters gittiğini düşünerek 24 Ekim 2011'de hemen polise bu durumu haber verdi. Çünkü evet, Mary'nin belki bazı ruhsal sıkıntıları vardı, belki sağlığı o kadar da iyi değildi, sağlıklı bir şekilde düşünemiyordu. Ama hem eski kocası Jeff'in hem de üvey kız kardeşi Esther'in söylediklerine göre kendisi sorumluluk sahibi bir anneydi. Yani evet, belki kocasından boşanmıştı ve kızının velayetini ona bırakmıştı. Ama kızını mutlaka düzenli olarak ziyaret ederdi. Onun her özel gününde, her doğum gününde mutlaka yanında olurdu. Yani onu annesiz hissettirmemek için elinden geleni yapıyordu. Ama eski kocası Jeff'in söylediklerine göre Mary sosyal medyasında bu durumu paylaştıktan sonra, hatta bu durumun öncesinde de bir süre boyunca kızlarını ziyarete gelememişti ve onunla iletişime geçememişti. Bu durum da Hem Jeff tarafından hem de Esther tarafından hiç de Mary'nin yapacağı tarzda bir şeymiş gibi görünmüyordu. Evet, onun tekrardan anne olduğunu farkındaydılar. Öncelikleri değişmişti, sorunları büyümüştü. Belki de her ikisinin de bilmediği büyük problemleri vardı. Ama bu yine de diğer kızın boşlayacağı anlamına gelmiyordu. Yani belki de Mary'nin başına tahmin ettiklerinden bile daha kötü bir şey gelmiş olabilirdi. Ve bu yüzden de onun hayatından endişelenmeye başlamışlardı. Polis Mary'nin eski kocasından gelen bu ihbarla birlikte Mary'nin son günlerini geçirdiği James ve Tanya çiftiyle hemen bir görüşme gerçekleştirdi. Ancak çiftin tek söylediği Tanya'nın bebeği Grace'i kendilerine emanet ettiği yönündeydi. Çiftin söylediklerine göre olayların gerçekleştiği gün Mary son derece depresifti. Kendisi zaten bipolar bozukluk için bir takım ilaçlar kullanmakta, ancak hamileliğinin son aylarından itibaren bu ilaçlar bebeğe tesir etmesin diye bu tedaviye ara vermiş durumdaydı. İlaçları bırakmak da tahmin edersiniz ki onun ruh sağlığını kötü etkilemiş gibi görünüyordu. Çiftin iddialarına göre Mary daha öncesinde de bir süreliğine ortadan kaybolmuştu ve daha sonrasında da yine hiçbir şekilde haber vermeden eve geri dönmüştü. Ve eve geri döndüğünde tüm bu süre zarfı içerisinde nerede olduğunu, kiminle olduğunu, hangi sebepten ötürü gitmek zorunda kaldığını hiçbir şekilde açıklamamıştı. Hiçbir açıklamada bulunmamıştı. Ve yine James ve Tanya çiftinin iddialarına göre Mary son kaybolduğu günde son derece halsiz görünmekteydi. Öğlen yemeğinden sonra çiftten kızlarına bakmasını istemişti ve biraz dinlenmek için yatağına gitti. Mary uyuduktan sonra Tanya onun 3 aylık kızı Grace'i de yanına alarak market alışverişine çıkmıştı. James ise Mary ile birlikte evde kalmaya karar verdi çünkü Mary'nin yanında birilerinin kalması gerektiğini düşünüyorlardı. Ancak Tanya eve döndüğünde Mary ve otoparktaki arabaları yoktu. Ve iddialara göre James onlar gittikten çok kısa bir süre sonra Mary'nin de odasında dinlenmekte olduğunu bildiği için böyle bir kanepeye uzanmış ve uyuyakalmıştı. Karısı Tanya'nın eve gelmesiyle birlikte gözlerini açtı ve onunla birlikte ne Mary'nin ne de otoparkta bulunan arabalarının olmadığını fark etti. Böylelikle çift kapı kapı Mary'yi aramaya başladılar ve daha sonrasında James'in aklına gelen bir fikirle birlikte havaalanına gitmeye karar verdiler. Çünkü herhangi bir sebepten ötürü Mary'nin havaalanına gideceğini ve buralardan uzaklaşacağını düşünüyorlardı. Ve havaalanına gittiklerinde ise elleriyle koymuş gibi kayıp arabalarını buldular ve yanlarındaki yedek anahtarla birlikte arabaya girip arabayı tekrardan evlerine geri götürdüler.
Ve arabayı olay yerinden uzaklaştırdıktan sonra nihayet tüm bu durumu polise haber vermeye karar verdiler. Polis olay yerine geldiğinde arabanın içerisinde yaptıkları hiçbir aramada Mary'e ait hiçbir iz bulamadı. Arabanın içerisinde o güne ait bir trafik cezası da vardı ama onda da hiçbir parmak izi yoktu. Havaalanındaki güvenlik kameraları ise tesadüfe bakın ki o gün çalışmamaktaydı. Yani tüm bunlar sadece büyük bir tesadüften ibaret miydi? Yoksa ince ince planlanmış bir şekilde mi gerçekleşmişti? İşte bunlar kocaman birer soru işaretiydi. Çünkü otoparktaki güvenlik kameraları çalışmadığı için o gün Mary'nin orada bulunduğuna dair veya işte havaalanına gidip oradan bir uçağa binip uzaklaştığına dair hiçbir ipucuna rastlanılmadı. Polisler son çare olarak bu sefer Mary'nin gizemli flörtünü, yani yeni doğan kızı Grace'in babasını bulmaya yöneldiler. Belki bu gizemli adam bu olayın üzerindeki sır perdesini bir nebze de olsa kaldırabilirdi. Bu yüzden de Mary'nin gittiği kilisedeki insanları sorgulamaya başladılar. Ancak kimsenin bu olayla yakından uzaktan hiçbir ilgisi yokmuş gibi görünüyordu. Bunun üzerine genç kadının ilk eşi Jeff ile iletişime geçildi. Ancak Jeff, Mary'nin ikinci kızı Grace'in babası olmadığını fakat Mary ile son buluşmalarında onun şiş karnını fark ederek durumu sorduğunu iddia etti. Kendisi Mary'nin bol kıyafetlerine rağmen onun karnındaki büyüklüğü fark etmiş ve ona neler olduğunu sormuştu. Mary ise ona son derece garip bir cevap verdi. Kendisinin James ve Tanya çifti için taşıyıcı annelik yaptığını ve bebeği doğduktan sonrasında ise onlara bırakarak ortadan kaybolacağını iddia etmişti. Eski eş Jeff'in iddialarıyla birlikte bu sefer Mary'nin gittiği kiliseden bazı kadınlar ortaya çıktı ve polislerle iletişime geçerek şöyle bir ifadede bulundular. Aslında kendileri James ve Tanya çifti tarafından defalarca kez bu sırrı saklamaları için tembihlenmişlerdi. Fakat daha fazla bu sırrı içlerinde tutamayacaklardı ve bu olayın üzerindeki gizemin aydınlanmasını istemekteydiler. Bu yüzden de polislerle iletişime geçerek işbirliği yapmak istiyorlardı. Bu kadınların da iddialarına göre aslında Mary bu çiftle birlikte çok eşli bir hayat yaşamaktaydı. Bir nevi Tanya'nın kuması olmuştu. Bu iddialarla birlikte James ve Tanya çifti bir kez daha sorguya çağrıldı. Ancak sadece Tanya geldi. Yani James ortalıklarda yoktu. Tanya ise sorgusunda Mary'nin kendilerinin üçüncüsü olduğunu kabul etmişti. Fakat polislere söylediğine göre her şey rızaya dayalı bir şekilde gerçekleşmişti. Yani Mary zaten yardıma muhtaç, kendisine yuva arayan bir kadındı. Ve baktığınız zaman kocası James onun bu zayıflıklarını o kadar iyi fark etmişti ki ona bir yuva vaadi vererek istediği her şeyi yaptırabilecek kıvama getirmişti.
Tanya'nın iddialarına göre her şey iki tarafın da rızası dahilinde gerçekleşmişti. Zaten ilk andan itibaren amaçları yeni bir çocuk sahibi olabilmekti. Bu yüzden de Mary'e taşıyıcı annelik yaptırmak istiyorlardı. Hatta Mary ve James çocuk sahibi olabilmek için yakınlaştıkları esnalarda Tanya da onların yanındaydı. Ve bu durumu gayet normal karşılıyormuş gibi görünüyordu. Belki de kocası tarafından o kadar iyi manipüle edilmişti ki bu yeni doğan çocuğun kendileri için yeni bir başlangıç olacağını düşünüyordu. Ailelerine mutluluk vereceğini düşünüyordu. Bu yüzden de bunu kabul etmekten başka hiçbir çaresi kalmamış olabilirdi. Bu dönemde hem James hem de Tanya Mary için seferber olmuş gibiydiler. Onun her istediğini yapmaya çalışıyorlardı, her ihtiyacını karşılamaya çalışıyorlardı. Çünkü artık bu kadın kendi bebeklerini taşımaktaydılar. Hatta onun için bir baby shower, yani bir doğum partisi bile düzenlemişlerdi ve bu doğum partisinde de böyle açık açık herkese mutlu aile pozu vermişlerdi üçlü olarak. Hatta Tanya Mary'nin şiş karnına eşlik edebilmek için kendi karnına da böyle bir şeyler koyarak onunla karşılıklı pozlar vermişti. Ancak bebek doğduktan sonrasında Mary annelik içgüdülerinin de devreye girmesiyle birlikte bebeğini çifte bırakıp gidemedi. Hatta bebeği ve James'i Tanya'dan kıskanmaya bile başlamıştı. Bu da Tanya'yı bir numaralı şüpheli haline getiriyordu. Belli ki Mary'nin ortadan kayboluşu en çok onun işine geliyordu. Bu sefer kiliseden genç bir rahip olan Jason polislerle iletişime geçti ve James'in yaptığı bir telefon konuşmasına denk geldiğini iddia etti. James bu konuşmada karşı tarafa genç kadının ortadan kayboluşuyla alakalı suçlanabileceğini ve bu yüzden de yurt dışına çıkması gerektiğinden bahsediyordu. Jason bunu James'e sorduğunda James çok eşli bir hayat yaşadığını, hem karısı Tanya hem de ortadan kaybolan Mary ile yattığını itiraf etti. Mary ortadan kaybolmadan birkaç gün önce şiddetli bir tartışma yaşanmıştı. Ancak genç kadının hala hayatta ve sağlıklı olduğunu, sadece büyük ihtimalle kendilerini korkutmak veya cezalandırmak için böyle bir şey yaptığını iddia ediyordu. Yine de son derece paniklemiş görünüyordu ve sonraki süre zarfı içerisinde önce papazlıktan istifa etti, sonrasında ise Mary'nin kızı Grace ve eşi Tanya ile birlikte şehri terk ederek Arizona'ya taşındı. Tüm bunların ardından polis istasyonuna kimliği bilinmeyen gizemli bir kişiden korkunç bir iddia gelmişti. Bu kişi Mary'nin cansız vücudunun James Philander adındaki bir adamın bahçesinde olduğunu iddia etmekteydi. Bu iddia Mary'nin başına gelenlerle alakalı birçok tüyler ürpertici detayı da gün yüzüne çıkartmak üzereymiş gibi görünüyordu.
Polisler hemen kendilerine verilen adrese uzman bir ekip ve birçok arama kurtarma köpeğiyle birlikte intikal ettiler. Ancak James Philander'ın adresinde yapılan tüm aramalara rağmen Mary'e ait hiçbir ipucuna rastlayamadılar. Üstelik James de adresinde değildi ve yetkililerin tüm çabalarına rağmen hiçbir yerde bulunamadı. Ev sahibi James Philander da tıpkı Mary gibi ortadan kaybolmuş görünüyordu. Polis bir kez daha bir çıkmaza girmişti ki bu sefer polise sessizliği bozacak bir arama daha geldi. Arayan kişi James Philander'dan başkası değildi. Korkmuş ve heyecandan sesi titriyordu. İddiaları ise Mary'nin aslında kendi canına kıydığı yönündeydi. James'e göre Mary kendi canına kıymıştı ve o da suçun üzerine kalmasından ve şüpheli haline gelmekten korktuğu için ortadan kaybolmuştu. Bu arama polislere hiçbir şey kazandırmadı. Mary hala ortalıklarda yoktu ve kimse genç kadının başına neden, hangi sebeple, ne şekilde bir şeyler geldiğini öngöremiyordu. Polisler geçen bunca zaman içerisinde Mary'nin telefonunu bulmuş olmalarına rağmen o zamanki teknoloji sebebiyle silinen verileri ve mesajları geri getiremediler. Ancak 3 yıl sonra yeni bir teknoloji sayesinde bu telefondaki eski verileri geri yüklemeyi ve böylelikle Mary ve James arasındaki silinen mesajları da ortaya çıkarmayı başardılar. Mary'nin telefonunda polislerin ve yetkililerin iddialarına göre birçok tüyler ürpertici detay vardı. Hatta onun sık sık gidip geldiği kilisede dahi almış olduğu bir takım görüntüler bulunmaktaydı. Ama bunlar ve bu görüntüler hakkındaki hiçbir detay halka servis edilmedi. Geri getirilen bu verilere göre bildiğimiz tek şey Mary son mesajlarında James'e kendisinin buradan gideceğini ve bebeğini de asla ama asla bu lanetli yerde bırakmayacağını yazıyordu. James ise bu mesajlara karşılık olarak ısrarla asla böyle bir şeye izin vermeyeceğinden, Mary'nin gitmesine izin veremeyeceğinden bahsediyordu. Bu mesajların ortaya çıkartılmasıyla birlikte James hakkında hemen bir yakalama emri çıkartıldı ve polisler tarafından gözaltına alındı. Zaten daha sonrasında James baskılara daha fazla dayanamayarak nihayet yıllar sonra Mary'nin hayatına kıydığını avukatı eşliğinde anlaşmalı bir şekilde itiraf etmişti. James'in iddialarına göre evet, Mary kendileri için taşıyıcı annelik yapmıştı. Fakat daha sonrasında anlaşmalarına uyarak bebeği tamamen kendilerine vermemişti. Tam tersine onu alıp götürmek istiyordu. Fakat James Mary'nin ruh sağlığına, onun akıl sağlığına hiç güvenmiyordu. Bu yüzden de genç kadını sürekli ilaçlarını kullanması için ve tedaviye geri dönmesi için teşvik etmeye çalışıyordu. Mary'nin kaybolduğu gün ise aralarında yine bu sebepten ötürü bir tartışma çıkmıştı ve James daha fazla dayanamayarak Mary'yi ittirdi.
Mary itilmesiyle birlikte dengesini kaybetti, yere düştü ve kafasını çarparak hayatını kaybetti. Ama bunlar tabii ki de James'in iddialarına göre bu şekilde gerçekleşmişti. James daha sonrasında ise onu bir battaniyeye sararak kendi evinin bahçesine gömmüştü. Polisler daha önce de bu bahçede arama yapmışlardı ama vücudu bulamamışlardı. Ancak James'ten gelen itirafla birlikte tam olarak James'in işaret ettiği yeri kazdıklarında Mary'nin cansız vücudu gerçekten de yerin 1,5 metrelik derinliğinden gün yüzüne çıkartıldı. Ancak artık olayın üzerinden yıllar geçtiği için ve Mary yıllardır toprağın altında olduğu için onun tam olarak o gün başına neler geldiğini ve ne şekilde hayatını kaybettiğini yetkililer net bir şekilde saptayamadılar. Bu yüzden de James'in ifadesini göz önüne alarak onu 15 yıllık bir hapis cezasıyla yargılamaya başladılar. James böylece kendi vermiş olduğu ifade doğrultusunda Mary'nin hayatına son vermekten ötürü suçlu bulundu ve 15 yıllık bir hapis cezası aldı. Ama o dönemki eşi Tanya'nın markette olduğu iddia edildiği için Tanya'nın tüm bu olaylarla hiçbir alakası yokmuş gibi görünüyordu. Yani kaldı ki ben buna hiç inanmıyorum. Tanya'nın da tüm bu olayların bir parçası olduğunu düşünüyorum. Hatta belki de olaylar gerçekleşirken orada olduğunu ve bir şekilde James'e yardım ettiğini düşünüyorum. Ama Tanya'nın fiziken orada olduğu kanıtlanamadığı için Tanya hiçbir ceza almadan kurtulmayı başardı. Böylece James'in karısı Tanya ise tüm bu olanlardan hiçbir haberi olmadığını iddia ederek soruşturmanın dışında kalmayı ve iddialara göre günümüzde Mary'nin 11 yaşında olan kızı Grace ile Arizona'da iki kişilik bir hayat yaşamayı da başarmıştı. Yani bunca olup bitenden sonra Mary'nin kızı Grace'i Tanya'ya vermiş olmaları bana hiç mantıklı gelmiyor. Yani ona bakacak kimse olmadığından ötürü mü böyle bir şey yapıldı bilmiyorum. Ama Tanya yine gün sonunda esas amacına ulaşmış gibi görünüyor. Bugün sizlerle bir kez daha son derece karmaşık bir olay hakkında konuştuk. Üçlü bir ilişki hakkında konuştuk. Hem de Amerika'da gerçekleşmiş üçlü bir ilişki hakkında konuştuk. Sizler bu olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçekten çok merak ediyorum. Benim bu videoda yer vermediğim, eklemek veya düzeltmek istediğiniz herhangi bir şeyler varsa yorumlarda mutlaka bizlerle paylaşabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beni diğer sosyal medya hesaplarım üzerinden takip etmeyi unutmayın. Yoruldum.